Allah'a iman etmeyen birisinin Allah'ın peygamberi Muhammed aleyhisselamı hayatından, devletinden, siyasetinden uzak tutmak istemesini makul kabul ederiz. Onu peygamber olarak kabul etmeyenin, gel sen benim bankalarıma yön ver, caddelerime şekil ver, hayatımı düzenle, uluslararası ilişkilerimi belirle demeyeceği bellidir ve normaldir. Çünkü onu peygamber olarak kabul etmemek, hiçbir işe karıştırmamak demektir. Ama onu peygamber olarak kabul edip, ahiretinin kurtarıcısı olduğuna iman edenin, sen benim her işime karışma, parama karışma, siyasetime karışma ve diğer politikalarıma karışma ama cennete götür beni demesi akıllıca bir tutum değildir. Düşmandan, onun düşmanından, iman etmeyerek düşman cephede kalandan beklenen şey, sen benim peygamberimsin diyenden beklenmemelidir. Bir insan hadi cahil olur, din bilmez, diyanetten anlamaz ve peygamberin banka ile ne işi var, devletle ne işi var diyebilir. Ama bir Müslüman senelerce tefsir dalında uzmanlık yapar, Kur'an'ı okur, okutur, sonra da siyasetle ne işi var peygamberin nasıl der acaba? Bir Müslüman tarikat erbabı olur. Günde 1000 defa, belki 10.000 defa tarikattaki makamına göre salavat getirir. Akşam da arkadaşlarıyla çay içerken siyaset ayrı, o ayrı. Peygamberin ne işi var bu işlerle? Nasıl der acaba? Güya sen salavat getirince gözlerin yaşarıyor ama peygamberin paraya yön vermek isteyince uygun görmüyorsun bunu. Peygamberin caddelere şekil vermek isteyince, siteler kurmak isteyince onu ehil görmüyorsun. Sana cennet kurabiliyor ama muhtarlık kuramıyor bir türlü.
Bu kafirden beklenir. Tarikat erbabı değil, tefsir erbabı değil, hadis tanımamış bir Müslümandan da kaza ile beklenebilir. Ama ilim erbabı bütün bilgilerini bir kenara atarak Peygamber aleyhisselamı siyasetin dışına niçin atarlar acaba? Neden özellikle tarikat erbabı olmak demek, alim olmak demek, hadis ehli olmak demek, fıkıh uzmanı olmak demek, hiç siyaset yapmamak demek olur? Acaba siyaset pisliğin adı mı? Yani siyaset deyince insanlar çalmak, çırpmak, soymak, yontmak, bunu mu anlıyorlar da sevgili peygamberimiz böyle işlere bulaşmasın mı demek istiyorlar? Öyleyse senin ne işin var orada? Demek sen hırsızsın. Sen soyguncusun. Bari peygamberin bu işe bulaşmasın mı diyorsun? Yani yok, siyasetçiler hep hırsızdır. Siyasetçiler hep kötüdür. Hep yalan konuşurlar. Peygamberimizin onların arasında yeri yok diyorsan, imamlar da yalan konuşunca namazı bırakacak mısın? Cami imamları, namaz kıldıranlar, müezzinler hep yalan konuşuyorlar diyelim. Bırakacağız mı namazı? Yani her yalan konuşulan, her yanlışlık yapılan yerden peygamberi uzaklaştıracaksak, o doğruları düzeltmek için gelmedi ki. Zaten vazifesi yanlışı, hırsızı, sahtekarı, kumarı kaldırmak için gelmek değil miydi? Düzeltmek için, ıslah etmek için gelmiş bir peygamberin acil vazifesi en çok sahtekarlığın olduğu yere müdahale etmektir. En çok sahtekarlık siyasette var. Oraya dindarı uygun görmüyorsan sen, acilen peygamberin oraya müdahale etmesi lazım. Doğrusu olan bu değil mi? Hayır. Bu bataklıktır. Peygamber buradan uzak dursun. Peygamberin vekilleri buradan uzak dursun diyorsan, bu şu anlama geliyor. Bu bataklığın düzelmesini istemiyorsun sen. Yeryüzündeki bütün şirk ve tuğyana karşı onu düzeltici ve kurtarıcı olarak görüyorsun. Senin en alt biriminden en üst birimine kadar ekonomine yön veren, medeni ilişkilerini belirleyen kuralların konduğu sisteme müdahale etmesini istemiyorsun. İran'ı, Bizans'ı, Roma'yı kaldırsın, yeryüzünde Allah'a isyan olmasın diyorsun. Senin başında mini bir Roma olmasından rahatsız olmuyorsun.
Acaba bu bataklık seni de mi besliyor ki gelir burayı düzeltir diye senin besi kaynağın kaybolur diye korkuyorsun şeklinde bir soruya cevap veremez o zaman Peygamberi aleyhisselamı siyasetten uzak tutmak isteyenler. Eğer siyaset insanların dışında bir mahluku yönetiyorsa, elbette insanların peygamberinin orada işi olmaz. Tarım Bakanlığı'na filan havale etmek lazım o zaman. Ama eğer siyaset insan ilişkilerini, insan topluluğunu dizayn etmenin adıysa, bu peygamber insanlığa şekil vermek için gelmiştir. İnsanlık hiçbir şekilde sadece yemek içmekten, alkol kullanıp kullanmamaktan ibaret değil. İnsan medeni bir varlık olarak, Allah'ın yarattığı medeni bir mahluk olarak idare edilmesi gereken, düzeni olan, sistemi olan mahluktur. Peygamber aleyhisselamı toprağın altındaki işleri idare etmekten mesul müdür haline getiren anlayış, nübüvveti siyasetten uzak görmek, ekonomiden uzak görmek, uluslararası ilişkilerden uzak görmek, ancak Musa aleyhisselamdan önceki peygamberlere uygun görülebilecek bir tavırdır. Musa aleyhisselamdan itibaren Allah'ın gönderdiği peygamberlerin bir bölümü kraldılar zaten. Devlet kurdular. Devletler yıktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bir devlet kuralı koymaya neden uygun görmüyor insanlar? Bir beceri eksikliği mi hissediyorlar acaba? Yani bu peygamber ne bilecek, Mekke'de nasıl devlet idare edilir bilecek mi demek isteniyor. Halbuki o, 3 kişiyle çıktığı yolda 23 sene sonra yeryüzünün en büyük medeniyetini kurdu. Devlet kurdu. Vahşet noktasına gelmiş insanlarla kurduğu devlet rahmet medeniyetine dönüştü. Tecrübesi mi yok? Yalnız biri mi? Cebrail'den ayrı biri mi? Allah'ın teyidinden uzak bir insan mı ki Peygamber aleyhisselam Efendimizin kanun oluşturma, medeniyet oluşturma gücü yetersiz görülsün? Hayır. Bu ya ona iman etmemekten ya da ona iman etmeyenlerin etkisinde kalmaktan kaynaklanan bir çıkıştır bu.